Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri dünyaya imtihan için gönderdi. Ergenlik çağına erdikten sonra <clears throat> vefat edene kadar bütün davranışlarımızdan, sözlerimizden, yaşayışlarımızdan bizleri sorumlu kıldı. Yüce İslam dini ile bizleri Rabbimiz sorumlu kıldı. Kur'an-ı Kerim ile Rabbimiz bizleri sorumlu kıldı. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz ile Rabbimiz bizleri sorumlu kıldı. Helallar konusunda, haramlar konusunda, Rabbimizin emir ve yasakları konusunda hassas olmamız konusunda Yüce Rabbimiz bizleri sorumlu kıldı. Rabbimiz cümlemizi, ömrümüzü, dini mubini İslam'ı yaşayarak ifa eden kullarından eylesin. Tabi nihayetinde yaşayacağız. Her canlı gibi bizler de öleceğiz. Kur'an-ı Azimüşşan'da özellikle ölüme sık sık vurgu yapılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadisi şeriflerinde de ölüm sık sık hatırlatılır. Çünkü ölümün bir vakti yoktur. Yani ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Ya vakitsiz bir şekilde, yani tarihini bilmeden o gelir, ansızın gelir. Kimi zaman Gençken gelir, yaşlıyken gelir, mutluyken gelir, üzüntülüyken gelir, bilemeyiz. Memleketteyken gelir, bir başka yerdeyken gelir. Yani öleceğimiz yeri, öleceğimiz zamanı, öleceğimiz tarihi ya da nereye gömüleceğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri her an ölüme hazırlanmamızı istiyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de o yüce ayeti kerimelerden birisinde de şöyle buyurulur. Ali İmran suresi 185. ayeti kerime. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de böyle sureler var. 114 tane sure var. Hepsi bizlere nasihattır, hepsi ibrettir. Hisse almamız, hayatımızı bunlara göre tanzim etmemiz iştir. Ve öyle ki Kur'an-ı Kerim'de 6000 küsur ayeti kerime var. Yine hepsi Yüce Rabbimizin mesajıdır. Onları okumalıyız, onları anlamalıyız ve onları hayatımıza tatbik etmeliyiz ki KUR'AN hayata tatbik edilsin diye gönderildi. İşte o ayeti kerimelerden birisi de bu Ali İmran suresi 185. ayeti kerime. Rabbimizin ilahi mesajı şudur. Estağfirullah. Kullu nefsini zâigatul mevt. Muhakkak ki her canlı ölümü tadacaktır. Yani bundan kurtuluş yok. Peygamber Efendimiz ve Peygamber Efendilerimiz de vefat etti. 100 sene önce dünyada yaşayan insanlardan bugün kimse yok. 100 sene sonra da bugün dünyada 8 milyar civarında insandan kimse kalmayacak. Demek ki öyle ya da böyle nasıl yaşarsak yaşayalım nihayetinde öleceğiz. O halde Müslümanca yaşayalım, Müslümanca ölelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek alarak yaşayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda vefat edelim. Allah'ın razı olduğu bir şekilde yaşayalım ve Allah'ın razı olduğu bir şekilde vefat edelim. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu her nefis ölümü tadacaktır buyurduktan sonra ve innema tuvaffavne ucurakum yevmel kıyame. Muhakkak ki kıyamet gününde herkesin yaptığının karşılığı verilecektir. Yani dünyada ne yapmış ise orada boş yok. İyilik yaptıysa onun sevabı, mükafatı, ecri muhakkak verilecek. Ancak kötülük yaptıysa, Allah'ın razı olmadığı işler yaptıysa onun da karşılığını görecek. İyilerin cennete, kötülerin cehenneme, iyilerin Allah'ın rızasına, kötülerin de Allah'ın gazabına uğrayacağı böyle bir tabloyu Yüce Rabbimiz bizlere hatırlatıyor. Yaptığımız hiçbir şey boşa gitmeyecek. İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Dolayısıyla biz elimizden geldiği kadar ibadetlerimizi yapacağız. Bizler elimizden geldiği kadar Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışacağız. Bizler elimizden geldiği kadar zor da olsa haramlardan kaçınmaya çalışacağız. Bizler elimizden geldiği kadar ailemizle, çoluk çocuğumuzla, akrabalarımızla, komşularımızla elimizden geldiği kadar ilgilenmeye, onlara iyilik yapmaya devam edeceğiz. İşte yapılan her türlü işin, amelin, davranışın mükafatı ahirette kişiye eksiksiz olarak verilecektir.
Femen zuhziha anin nari ve udkhilel cennete. Her kim cehennemden uzaklaştırılır, cennete de girdirilirse fakat faz, o kurtulmuştur. Zaten cehennemden uzaklaştırıldığı zaman kişi Allah'ın izniyle cennete yaklaştırılmış demektir ve cennete girdirilmiş demektir ve o kurtuluşa ermiştir. Fakat faz, işte onlar kurtuluşa ermiştir. O kişi kurtuluşa ermiştir. Demek ki kurtuluşun ya da başarının ya da başarıya ulaşmanın temel ilkesi, prensibi neymiş? Allah'ın dinine göre yaşamaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kendimize örnek almaktır. Dolayısıyla salih ameller kişiyi cehennemden uzaklaştırılır. Salih ameller kişiyi cennete yaklaştırır. Salih ameller kişiyi başarıya ulaştırır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi cennete yaklaştıran salih amelleri yapan, yapmaya çalışan, gayret eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi cehennemlik amellerden, cehennemden korusun, muhafaza eylesin. Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur. İşte bu dünya hayatı var ya, aldatıcı bir böyle metadan başka bir şey değildir. Yani bir oyun, bir eğlence gibidir. İnsan bunu fark etmez. Çünkü dünyanın bir cazibesi var. Dünyanın bir çekiciliği var. İşte Rabbimiz sürekli dünya bir oyun ve eğlence gibidir dünya hayatı diyerek bizlere hatırlatmada bulunuyor. Sizler sorumsuz değilsiniz. Sizler Allah'ın emrini yerine getirmek için yeryüzünde bütün mahlukatın en şereflisi kılındınız. O halde sorumluluğunuzu bilin, sorumsuzca hareket etmeyin diye Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu KUR'AN ayetleriyle bizlere ilahi mesajını iletmektedir. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin ilahi mesajını alan kullarından eylesin. Tabi özellikle kişinin dünya hayatında yaptıklarıyla ahirette muamele göreceğinden dolayı orada çok mutlu olacak insanlar olacak. KUR'AN-ı Kerim'de sahneler var. Böyle tablolar var. Cennet cehennem tabloları, sahneleri var. Rabbimiz onları sanki şimdi olmuş bitmiş gibi bizlere haber veriyor ki, yani sanki kıyamet kopmuş, bütün insanlar dirilmiş, cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme, sanki böyle bir taksimat yapılmış gibi KUR'AN-ı Kerim'de bunlar bizlere böyle anlatılıyor. Niçin? Çünkü olmuş bitmiş gibi Rabbimiz anlatıyor ki ey kulum sen o gün mutlu olanlardan ol, o gün cennetlik olanlardan ol, o gün cehennemlik olanlardan olma, üzülen ve pişman olanlardan olma diye Rabbimiz sanki iş olmuş ve bitmiş gibi bizlere anlatıyor. İşte cennete girdiği zaman Tur suresinde ne kadar güzel bir sahne var. O cennete ailece girdikleri zaman bakacaklar ki bazı arkadaşlarını göremiyorlar. Bakacaklar, onları cehennemde görecekler. Sonra kendi aralarında ya Rabbi sana şükürler olsun diyecekler. Kendi aralarında dünyada yaptıklarından bahsedip konuşacaklar. Biz buraya geleceğimizi biliyorduk. Yani Allahu Teala'nın vaadinin hak olduğunu, Rabbimizin dinini yaşayanların cennete gireceğini biliyor idik ve biz ailemizin yanında da dinimizi yaşar idik.
Kınayıcının kınamasından korkmadan Kur'an'a da, İslam'a da, peygambere de sarılır ve dinimizi büyük bir heyecanla yaşardık ve Rabbimiz de bizleri iliklere işleyen o azaptan bizleri kurtardı diye Tur suresinde ailece cennete gidenlerin kendi aralarında böyle elhamdülillah iyi ki dinimizi yaşamışız, elhamdülillah iyi ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmişiz, iyi ki KUR'AN ayetleriyle amel etmişiz, iyi ki Rabbimizin dediğini yapmışız, iyi ki haramlardan uzaklaşmışız diye orada böyle mutluluklarını, sevinçlerini bir arada paylaşacaklar. Tabi böyle güzel bir sahne var. Fakat bunun dışında KUR'AN-ı Kerim'de insanların orada pişmanlık sahneleri de var. Perişan olmuş bir vaziyette keşke dedikleri ve adeta Türkçemizdeki ifadeyle kafalarını duvarlara vuracakları keşke, keşke, keşke şunu yapsaydım, bunu yapmasaydım diyecekleri o pişmanlıkları da KUR'AN-ı Kerim sahneler halinde ifade ediyor. Mesela bakınız Secde suresinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bu sahnelerden birisini şöyle ifade buyuruyor. Estaizu billah. Velev tera idil mucrimune. O günahkar olanları sen bir görsen, yani dünyadayken Allah'ın emirlerini tutmamış, Allah'a, Resulüne, peygambere, KUR'AN'a kafa tutmuş, bunları lüzumsuz görmüş, dini yaşamayı lüzumsuz görmüş ve inkar noktasına gitmiş, perişan olmuş, yanlış işler yapmış, haramları yapmaktan çekinmemiş, helallar konusunda, farzlar konusunda, Rabbimizin emirleri konusunda zayıf kalmış, onları lakayt olarak onlara bakışını geliştirmiş. Böyle durumda olan insanların o günahları o günahkarları sen bir görsen diyor Rabbimiz. Kime diyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında bizlere diyor ki o gün sen o Rabbinin emirlerini yerine getirmeyen, isyan içerisinde olanların durumunu bir görsen, nakisu ruusihim inde Rabbim, Rablerinin karşısında böyle başlarını eğerek pişman bir vaziyette nasıl böyle pişman olduklarını, nasıl başlarını eğdiklerini, nasıl mahcup olduklarını bir görsen ve orada şu dediklerini de bir görsen, Rabbena, ey Rabbimiz, ebsarına, biz artık göreceğimizi gördük. Çünkü kıyamet kopmuş, insanlar ölmüş, ahirette dirilmiş, mahşer alanında insanlar bir arada hesap vermeye yürümüşler. Cennet cehennem bir tarafta, hesap bir tarafta, amel defterleri bir tarafta. Artık ebsarına ya Rabbi biz göreceğimizi gördük. Biz hakikati gördük, doğruyu gördük, gerçeği gördük ve semi'na, biz artık duyacağımızı duyduk. Gerçeği de doğruyu da duyduk. Ne olur ya Rabbi ferci'na, bizi dönder. Yani bizi tekrar dünyaya dönder. Biz yaptıklarımızdan pişmanız. Yani biz yapmadıklarımızdan da pişmanız. Na'mel salihan inna muginun. Artık biz gerçekten tam samimiyetle inanarak senin emrettiğin o işleri, o amelleri, o farzları yerine getirecek, haramlarından da sakınacağız.
Ne olur ya Rabbi biz göreceğimizi gördük, duyacağımızı duyduk. Ne olur ya Rabbi bizleri tekrar dünyaya dönder de salih amelleri işleyelim. Dinin emrettiği işleri yapalım, haramlardan sakınalım diye onların Rablerinin huzurunda başlarını eğip de pişman bir vaziyette o durumlarını bir görsen diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. İşte bu da bir sahne. İşte o gün orada bir kısım insanlar böyle perişan bir vaziyette olacak. Rabbimiz bizi sevdiğinden, bize merhametinden, bize şefkatinden bu sahneleri bizlere hatırlatıyor ki kullarım siz o gün sevinçli olanlardan olun, mutlu olanlardan olun, sevdiklerinizle birlikte cennette olanlardan olun, ailenizle birlikte cennette olanlardan olun, ebediyen cennette kalacaklardan olun, Allah'ın rızasına nail olacaklardan olun diye Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayeti kerimeleri bizlere lütfen ikram ediyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, tabii biz dünyada yaşadığımız için dünyada zaten bir cazibesi var. Yani bazı sıkıntılar, dertler, problemler olduğunda Rabbimize yaklaşıp onlar kalktığı zaman Rabbimizden uzaklaşmak yine bu dünyanın cazibesinden kaynaklanıyor. Yani sanki Allah yokmuş gibi yaşamak, sanki Allah yokmuş gibi konuşmak, sanki Allah yokmuş gibi davranmak, sanki Allah görmüyor, işitmiyormuş gibi, yaptıklarımızdan haberdar değilmiş gibi yaşamak Müslümana yakışmaz. Ancak bu dünyanın böyle bir cazibesi var. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri ahirette mutlu olalım diye ayet-i kerimelerde bizlere şefkatiyle, lütfuyla ikramlarda bulunuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda özellikle hiçbir şeyi küçük görmeyelim, hiçbir ameli, hiçbir ibadeti, hiçbir hayrı, hiçbir iyiliği küçük görmeyelim diye bizlere hatırlatmalarda bulunuyor. Mesela bakınız, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, insanlar öldükten sonra ahirette gideceği yerleri gördükten sonra o yanlış işler yapan o insanlardan bir kısmı der ki ya Rabbi ne olur beni dünyaya gönder, ben hiçbir şey istemiyorum. Sadece bir iki rekat namaz kılayım. Ondan sonra beni tekrar öldür. Yani ahirette namazın, iki rekat bir namazın ne büyük bir mükafatını, sevabını orada gördükten sonra ya Rabbi beni dünyaya gönder, sadece iki rekat bir namaz kılıp döneyim demesi bile bu namazın ne kadar büyük sevap olduğunu gösteriyor. Mükafatının ne kadar yüce olduğunu gösteriyor. Bir başkası da der ki ya Rabbi ne olur sen beni dünyaya gönder, ben dünyaya gideyim, sadece orada bir Subhanallah diyeyim, beni öldür. Bir başkası der ki ya Rabbi sen beni dünyaya gönder, ben sadece orada bir Allahu Ekber diyeyim, beni vefat ettir. Bir başkası da der ki ya Rabbi sen beni dünyaya gönder, ben sadece orada bir kelime-i şehadet getireyim. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya Rabbi bunu söyledikten sonra beni vefat ettir diye. Bir başkası da ya Rabbi beni dünyaya gönder, ben sadece hep beraber buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeyim, sonra beni vefat ettir diyecekler. Yani bu öyle bir durum ki bir la ilahe illallah demek için dünyaya gelmek isteyecek. O kadar muazzam bir sevabı var. Bir Allahu Ekber demek için dünyaya gelmek isteyecek. Bir Subhanallah demek için dünyaya geri geri gelmek isteyecek. Bir iki rekatlık namaz kılmak için ya Rabbim ne olur beni dünyaya gönder ondan sonra vefat ettir diyecek duruma gelecek kişiler. Niçin? Çünkü orada dünyada terk ettiğimiz, yapmadığımız bu ibadetlerin, biraz da küçük gördüğümüz, belki de basite aldığımız, hafife aldığımız bu ibadetlerin Allah katında ne kadar büyük sevabının olduğunu kişi gördüğü zaman bunları yapmak isteyecek. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin emirlerini, Rabbimizin tavsiyelerini, Rabbimizin teşviklerini, Rabbimizin razı olduğu amelleri ölmeden ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Rabbimiz namazlarımızı ailece kılanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece dini mubin İslam'ı yaşayan ve yaşatan kullarından eylesin. Şununla bitirelim. Ezan-ı Muhammedi vakti geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem net anlayacağımız tablolar sunuyor. Şimdi bu bahsedeceğim hadis-i şerifi hepiniz bildiğinizden eminim. İnsan oğlu ölür diyor Efendimiz. Mezara gittiği zaman üç kişi peşine takip eder. Yani üç şey onu takip eder. Ailesi gider sevenleriyle birlikte. Malı mülkü yine ondadır. Efendim bir de amelleri. Fakat o mezara geldikten sonra, defnedildikten sonra ikisi geri döner, birisi kalır oradan. İkisi geri döner, ailesi, yakınları, sevenleri hepsi mezardan geri döner defnettikten sonra. Malı mülkü zaten dünyada kalır. Sadece onunla birlikte salih amelleri ya da amelleri kalır. İyi ya da kötü amelleri kabirde onunla birlikte kalır. Yani hiçbir kimse yahu ben vefat edeni kimse artık onun akrabası, kardeşi, annesi, babası, eşi, dostu, ben bunu çok seviyordum, ben de onunla birlikte mezara gireceğim diye diyen bugüne kadar olmamıştır. Yani o mezarda bizi yalnız bırakmayan sadece amellerimizdir. İyi amellerimiz bizi oradan cennete götürür ama kötü amellerimiz de bize büyük bir pişmanlık yaratmış olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hayatımızın, yaşamımızın, günlerimizin, ömürlerimizin kıymetini bilenlerden eylesin. Rabbimiz salih ameller biriktirenlerden eylesin. Rabbimiz ahirete en güzel bir şekilde hazırlık yapanlardan eylesin. Rabbimiz ölümü sık sık düşünüp ölümden ibret ve hisse alan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine sarılıp onun ahlakıyla ahlaklanıp onun şefaatine nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an'ı okuyan, Kur'an'la amel eden ve Kur'an'daki emir ve yasaklara göre hayatını tanzim eden kullarından eylesin.
Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.